Merhaba, bugün zamanında benim arayarak çok fazla vakit kaybettiğim, sizi bu arama sürecinden kurtaracak ve size zaman kazandıracak bir konudan bahsedeceğim. Durumumuz şu: Türkiye'den Amerika ya da Kanada'ya vizeniz var, öğrencisiniz, turist vizeniz var vesaire ve doğrudan uçuşlar pahalı olduğu için ya da başka sebeplerden ötürü Avrupa üzerinden aktarmalı uçmak istiyorsunuz. Bu aktarma sürecinde bir vizeye ihtiyacınız var mı? Bu muhtemelen kafanızı kurcalıyordur. Çünkü internete yazınca aslında bir sürü farklı bilgi görüyorsunuz. Buna genelde transit vize deniyor. Yani gittiğiniz yerden doğrudan başka bir ülkeye gitme. Örneğin İstanbul, Almanya, Almanya, Kanada yapmak istiyorsunuz. Ucuz bir bilet buldunuz aktarmalı olduğu için ya da İngiltere üzerinden. Acaba vizeye ihtiyacınız var mı? O süreçlerle uğraşmanız gerekiyor mu? Bunları ben detaylı araştırdım. Şimdi size sunuyorum. Ben kendim de Türkiye'den Kanada'ya giderken aktarmalı uçuşların neredeyse üçte biri fiyatı olduğunu görünce bunun çok daha mantıklı olduğunu fark etmiştim zaten. Dolayısıyla araştırmaya başladım ve çoğu ülke için cevabı buldum diyebilirim. Genellikle Türkiye ile Kuzey Amerika'nın, yani Kanada ile Amerika'nın ortasında Avrupa ülkeleri olduğu için oralardan aktarmalar farklı çeşitlerle ucuz olabiliyor. Burada ilk aklımıza gelen ülkelerden birisi aslında Almanya. Gerek Türkiye'nin çoğu farklı yerinin Almanya doğrudan uçuşun olması ve sonra tek uçuşla da direkt Kuzey Amerika'ya gittiğiniz için tahminen İstanbul harici de birçok şehirden sadece tek aktarmayla Amerika'ya ya da Kanada'ya gidebiliyorsunuz. Almanya'nın resmi sitelerine bakıldığımızda transit vizeden Türk vatandaşları olarak çeşitli durumlarda muaf olduğumuz çok net bir şekilde gözüküyor. Almanya diyor ki resmi sitesinde sadece Frankfurt, Münih, Hamburg, Düsseldorf ve Berlin-Brandenburg havalimanlarından aktarma yaparsanız Türk vatandaşı olarak transit vizeye ihtiyacınız yok. Tabii ki bunun şartı dediğim gibi Kanada ya da Amerika için bir vizeniz olması. Dolayısıyla Türkiye'den örneğin Antalya, Frankfurt, Frankfurt, Kanada yapabilirsiniz ki bunu bizzat ben denedim, çalışıyor. Dolayısıyla gönül rahatlığıyla bu tarz bir aktarma yapıp çok daha uygun fiyata gidebilirsiniz. Özellikle Almanya'da Frankfurt Havalimanı için geçerli. Çok kolay bir şekilde indim ve diğer uçağıma doğru gittim. Arada bir güvenlik kontrolünden geçtim ama pasaport kontrolü olmadı. Olsa da zaten muhtemelen belki öteki havalimanlarında oluyordur da çok önemli değil. Yani bu beş havalimanından aktarma yaparsanız herhangi bir şekilde Almanya'ya vize başvurusu yapmanız gerekmiyor. Yani daha kafanız rahat bir şekilde uçuş yapabilirsiniz Kanada'ya ve Amerika'ya. Devam edelim. Almanya'nın zaten böyle bir kardeş ülkesi denilebilecek Avusturya. Avusturya'nın da resmi sitesinde çok açık bir şekilde Türklerin Avusturya üzerinden yapacakları aktarmalı uçuşlarda Kanada ve Amerika vizeleri varsa transit bir vizeye ihtiyaçları, yani transit vizeye ihtiyaçları olmadığını söylüyor. Dolayısıyla Viyana Havalimanı üzerinden bir aktarmalı uçuş yapacaksanız Avusturya'ya herhangi bir transit vize başvurusunda bulunmanıza gerek yok. Doğrudan pasaportunuza gidebilirsiniz. Bu dediğim Avusturya'nın resmi sitesine geçerli. Tahminen tüm havalimanlarında Avusturya'daki geçerlidir ama Viyana dışında ben pek aktarmalı uçuş görmedim. Bulursanız yine bir deneyin. Belki Salzburg'da vesaire de vardır. Hepsinde çalışıyor olması lazım. Bir sonraki ülkemiz yine yakın coğrafyadan İsviçre aslında. İsviçre'nin de resmi sitesinde çok açık bir şekilde eğer Kanada ya da Amerika'ya bir vizeniz varsa, öğrenci vesaire fark etmez. Yani geçerli bir vizeniz varsa İsviçre üzerinden yapacağınız uçuşlarda transit vize başvurusu yapmanıza gerek olmadığını söylüyor. Uçuşları kontrol ettiğimde genellikle Cenevre, Zürih ve Basel üzerinden çok fazla aktarmalı uçuş var. Dolayısıyla bundan faydalanabilirsiniz. Özellikle mesela Antalya, İzmir gibi yerlerden işte doğrudan Cenevre'ye gidersiniz, doğrudan Zürih'e gidersiniz. Oradan tek uçuşla Kuzey Amerika yapabilirsiniz. Yani böylece önce İstanbul'a gidip doğrudan, yani tek aktarmayla gitmek istediğinizi varsayalım. Bir seçeneğiniz İstanbul'a gidip doğrudan gitmek. Örneğin Washington'a, örneğin Montreal'e. Ancak İstanbul'dan doğrudan uçuşlar çok pahalı olduğu için hani ne yaparsınız? İzmir, Frankfurt, Frankfurt, Washington, İzmir, işte Münih, Münih, Kanada Ya da işte İzmir Cenevre, Cenevre Kanada gibi yapabilirsiniz. Yani İsviçre için de herhangi bir vizeye ihtiyacınız bulunmuyor. Devam edersek bir sonraki aktarma aslında en favori yerlerden olan benim bizzat deneyimleyip çok sevdiğim İngiltere. İngiltere'de diğerlerinden farklı olarak şöyle bir durum söz konusu. Yani şu ana kadar saydığım ülkeler ve devamındaki birçok ülkede transit vizede havalimanının transit bölgesinden çıkmamanız gerekiyor ama İngiltere için böyle bir şart yok. Dolayısıyla İngiltere'ye Kanada vizeniz var örneğin. Ben o şekilde yaptım. İşte gidiyorsunuz Londra'daki X hava, Londra'da üç tane ya da dört tane havalimanı var. Tam olarak bilmiyorum. İşte Gatwick var, Heathrow var, Stansted var, Stansted var. Örneğin Stansted'e gidiyorsunuz Türkiye'den. Öteki uçuşunuz ama Gatwick'ten Kanada'ya, Gatwick'ten Amerika'ya yirmi dört saat boyunca İngiltere içinde durabilirsiniz. Yani o havalimanına gittiniz, önce şehir merkezine gittiniz, gezdiniz, gece kaldınız, ertesi gün ötekine uçuşunuz var, oluyor. Bizzat deneyimledim. Resmi sitede yirmi dört saat içinde ya da ertesi gün gece yarısından önce diyor. Yani işte bir gün örneğin, örneğin salı günü öğlen İngiltere'ye vardınız ve çarşamba gece yarısından önce bir uçuşunuz varsa bu vizeden, yani bir vize ihtiyacınız olmadan İngiltere'den geçebiliyorsunuz. Bunun faydası ne? İngiltere'yi böyle yirmi dört saat ufak bir görebilirsiniz. Yani çok bir şey gezemezsiniz tabii ama geçerken özellikle şeyde çok yardımcı oluyor. Yani doğrudan Kanada'ya da doğrudan Washington'a giderseniz muhtemelen çok fazla jet lag olacaksınız. Vakit olarak da bu, müsaitseniz, bolsanız, özellikle öğrenciler Ağustos'ta vesaire gidiyorsa yani zaten bir gününü arada yemenizin çok bir size bir zararı olmayacaktır. Hani Türkiye Londra yaparsınız dört saat, bir gün gezersiniz orada, gece yatarsınız, ertesi gün oradan Kanada'ya, Amerika'ya gidersiniz. Böylece jet lag'ı da olabildiği kadar en aza indirmiş olursunuz. Aynı zamanda işte bir gün takılırsınız orada, etrafı görürsünüz. Yani İngiltere'ye vize almadan bu şekilde bir gün konaklayabiliyorsunuz. Eğer Kanada ya da Amerika vizeniz varsa ve doğrudan oradaki uçuşunuzda gösterebiliyorsanız. Tabii her seferinde bu ülkeleri hani o ülkeden ayrılacağınız uçuşunda o an sizde olması gerektiğini ve onlara göstermeniz gerektiğini bilin. Yani sizin İşte Antalya, Londra, Londra, Montreal uçuşunuz var. Londra, Montreal'i gösteriyorsunuz kapıdaki şeye. Güvenlikten geçiyorsunuz. Yani zaten İngiltere'nin kara topraklarına giriyorsunuz. Bu yüzden bence İngiltere diğer ülkelere göre birazcık avantajlı. Yani daha daha salmış mı diyeyim, daha esnetmiş denilebilir kuralını. Bu Londra'ya özgü değil, tüm İngiltere için diyor. Yani tüm U K için gözüküyor, Birleşik Krallık için gözüküyor. Ama zaten diğer uç, diğer yerlerden çok fazla bir aktarma uçuş ben görmedim. Ama bulursanız hukuken yapabiliyorsunuz gözüküyor. Bir de İngiltere için özellikle yani ülkeye girip tekrar çıktığınız için bavul vesaire gibi şeyleriniz aslında hani bu bavullarda işte Türkiye'den Kanada'ya aktarmalı gidiyorsanız iki tür oluyor. Bazen bavullar bir uçaktan diğerine gitmiyor. Biletinize göre değişebiliyor. Ben her zaman sırt çantasıyla seyahat etmek çok daha kolay ama işte öğrenci vesaire gidiyorsunuz, bavulunuz olacak. Onu kontrol edersiniz. Bazı aktarmalı uçuşlarda Almanya'da vesaire hava, hava yolu anlaşmalı olduğu için ilk uçağınızdan ikinci uçağınıza bagajınızı transfer ediyor. Ama bu transfer vizesinden bazı şey faydalanamayabilirsiniz. Eğer böyle bir iki uçak arasında bağlantı yoksa, yani sizin önce Almanya kara şeylerine, kara topraklarına girip bavulunuzu alıp sonra tekrar öteki uçuşa vermeniz falan gerekiyorsa sıkıntı olabilir. Bavul konusuna onu araştırmanızı öneririm ama İngiltere için şey olarak gerekmiyor. İngiltere'de zaten kara toprağına girme hakkınız var.
Ben Almanya üzerinden yaptım Kanada seyahatinde. Anlaşmalıydı havayolu. Dolayısıyla Antalya Frankfurt yaptım. Bavulumu öteki uçağa otomatik koydular. Ben dolayısıyla bavulumu hiç ellemeyip direkt Kanada'dan aldım. Bu tarz anlaşmalı olduğunu anlayabilirsiniz biletin. Yazıyor bu arada hani bagajınızı nerede teslim alacağınız biletinizi alırken size gösterilir. Bagajınızı der ki işte Washington'da bagajınızı San Francisco'da teslim alacaksınız vesaire diye yazar. Hani bu varsa hiç endişe etmenize gerek yok. Bu yoksa İngiltere'de yine sıkıntı yok. Çünkü İngiltere'ye girebiliyorsunuz. Yani bagajınızı önce alıp sonra verebilirsiniz. Ama diğer ülkeler için buna ilişkin bir şey görmedim. Dolayısıyla birazcık riskli oluyor. Haberiniz olsun. Bilet alırken o dikkat edebilirsiniz. Zaten diğer ülkelerde o ülkeye girip gezmeniz gibi bir durum söz konusu olmadığı için transit bölgeden çıkamıyorsunuz. Her zaman alacağınız biletin bavulunuzu sizin en son noktaya kadar taşıyacağını bir kontrol edin. Devam edelim. Sıradaki ülkemiz Hollanda. Aslında en önemlilerinden birisi çünkü en çok Schiphol, işte Amsterdam'daki havalimanından aktarma, havalimanından aktarma oluyor. Hollanda'nın da resmi sitesini kontrol ettiğimizde çok açık ve net bir şekilde eğer Kanada ve Amerika vizeniz varsa aktarma, transit vizeden muaf olduğunuzu görüyorsunuz. Dolayısıyla herhangi bir şekilde Hollanda ile ilgili bir vizeye başvurmadan aktarmalı bir şekilde örneğin işte İstanbul, Amsterdam, Amsterdam, New York yapabilirsiniz. Bir sıkıntı olmaz. Bir sonraki ülkemiz çok tercih edeceğinizi sanmıyorum ama İspanya üzerinden de aktarma yapabiliyorsunuz. Bazen oluyor, belli olmuyor. Florida'ya falan olan uçuşlarda Madrid üzerinden aktarma, Barcelona üzerinden aktarma kolay olabiliyor. İspanya'da da eğer Kanada'ya ya da Amerika'ya bir vizeniz varsa herhangi bir transit vizeden muafsınız. Dolayısıyla kolaylıkla bir aktarma yapabilirsiniz. Bu arada yani özellikle Avrupa Birliği'ndeki baktığım her ülkede bu transit muafını gördüm. Belki Avrupa Birliği genelinde, yani o Schengen area genelinde bir kuraldır ama ona ilişkin regülasyonlara baktığımda çok bir şey görmedim. Dolayısıyla doğrudan tüm ülkeler için geçerlidir diyemiyorum. Yani Slovakya için de geçerli midir bilmiyorum ama ben zaten bütün büyük ülkeleri kontrol ettiğimde hepsinde transit vizeden muaf olduğunuzu gördüğüm için çok bir sıkıntı olacağını sanmıyorum. Sıradaki ülkemiz de yine Amsterdam'ın dibindeki, Hollanda'nın dibindeki Belçika. Belçika'da da aynı şekilde Airport Transit Vize'den eğer bir Kanada vizesi sahibiyseniz muaf oluyorsunuz. Dolayısıyla çok kolay bir şekilde işte Brüksel üzerinden aktarma yapabilirsiniz. Bir sonraki ülkemiz Fransa. Özellikle Paris Charles de Gaulle Havalimanı'ndan çok fazla aktarma oluyor Amerika ve Kanada'ya. Ben Montreal'e gelirken de en çok buradan görüyordum. Bayağı da araştırmak zorunda kalmıştım. Yani vizeye ihtiyacım var mı diye. Fransa için de eğer herhangi bir geçerli Kanada ya da Amerika vizeniz varsa uçuşlarda transit vizeden muafsınız. Fransa devam edelim. Altlara inelim biraz daha. İtalya. İtalya'da da aynı şekilde muafsınız. İlginç bir şekilde Roma'dan ve Milano'dan çok fazla aktarmalı uçuş oluyor. Yani doğrudan Amerika'ya, doğrudan Kanada'ya olan. Türkiye'den İtalya uçuşlar da oldukça ucuz olduğu için Milano, Roma çok turistik gidiş geliş var. Dolayısıyla çok uygun fiyatlara biletinizi halledebilirsiniz. Benim gördüğüm en ucuz da Türkiye'den, yani bu bütün ülkeler arasında Türkiye'den Kanada'ya olan üç yüz Amerikan doları, yani yaklaşık on bin liraya doğrudan uçuş oluyordu. Çeşitli zamanlarda, yani çok az seyahat edilen zamanlarda çok daha ucuza bulduğunu söyleyenler oluyor. Yani tek yönü yüz yetmiş yüz seksen, yani git geli üç yüz elli dört yüz dolara bulduğunu söyleyenler oldu. on iki bin işte şu anın parası T L'ye. Ama Christmas'ta vesaire gideceksiniz tabii ki her türlü aktarmalar dahi pahalı oluyor, haberiniz olsun. Çünkü bütün Avrupa Amerika'ya ya da bütün Amerika Avrupa'ya gittiği için bu aktarmalı biletleriniz de pahalılaşıyor.
Sıradaki ülkemiz ilginç bir şekilde Finlandiya. Yani Helsinki üzerinden çok fazla aktarmalı uçuş var yine. Finlandiya bu şeyden faydalanmak istiyor anladığım kadarıyla, Finlandiya'nın hava yolu. Bu transit üzerinden gelen uçuşlardan özellikle Türkiye'den ve Hindistan'dan falan çok uçuş oluyor Kuzey Amerika'ya. Oradan bir para elde etmek istediği için bunlar da galiba dahil olmuşlar. Bilmiyorum, ya da belki dediğim gibi bütün Avrupa Birliği dahildir, Schengen yani. Eğer bir Kanada ve geçerli vizeniz varsa e, transit areadan muafsınız. Aslında Finlandiya için bu yoksa da Türk vatandaşları otomatik olarak transitten muaf gözüküyor. Anladığım kadarıyla resmi sitede öyle gözüküyor. Yani aslında Meksika'ya da gidiyorsanız Helsinki üzerinden transit bir şekilde gidebiliyor gözüküyorsunuz. Finlandiya'nın yanındaki iki ülke olan Danimarka ve İsveç'e de baktım. Bunlarda resmi siteden bilgiye ulaşamadım yine ama yine aynı şekilde Türk vatandaşlarının transit vizeden muaf olduğunu gördüm. Yani Kanada ya da Amerika vizeniz varsa kesin bir şekilde aslında bunlardan da muafsınız gibi gözüküyor. İnternetteki birçok tartışma sitesinde veya benzeri sitelerde buralarda yapacağınız, yani Danimarka ve İsveç'te yapacağınız transit vizeden muaf olduğunuz yazıyor. Dolayısıyla onlarda da bir sıkıntı olduğunu sanmıyorum. Yani aslında düşünürsek genel olarak Türkiye'den Amerika Birleşik Devletleri ya da Kanada yapacağınız aktarmalarda hemen hemen aradaki bütün muhtemel transit rotalar üzerinde bir vizeye ihtiyacınız yok. Yani İngiltere, Almanya, İsviçre, Fransa, Belçika, Hollanda, Avusturya, bunların hiçbiri için bir vize almanıza gerek yok. Dolayısıyla kafanız rahat bir şekilde biletinizi alıp havalimanına gidip aktarma yapabilirsiniz. Dikkat etmeniz gereken husus bavulla ilgili. Yani aldığınız bilet sizin bavulunuzu doğrudan en son noktaya taşımıyorsa, arada sizin bırakıp almanız falan gerekiyorsa o sıkıntı olabilir. Sıkıntı olmasının sebebi de şu olabiliyor. Transit bölgeden ayrılmayacağınız hava yollarında bavulunuzu almak için o ülkeye giriş yapmanız gerekiyorsa pasaport kontrolünden geçemeyeceğiniz için bavulunuzu alıp tekrar veremeyebilirsiniz. Yani sıkıntıyı anlamışsınızdır umarım. Bu İngiltere için böyle bir sorun yok. Çünkü İngiltere bahsettiğim gibi bir gün boyunca sizin topraklarınıza topraklarına girmenize izin veriyor. Dolayısıyla işte ne yaptınız? Ankara Gatwick Havalimanı'na gittiniz. İşte Gatwick'ten şehir merkezine gittiniz, gezdiniz, gece kaldınız. Sonra Heathrow Havalimanı'ndan işte Amerika'ya ya da Kanada'ya gittiniz. Bunu yapabiliyorsunuz. O yüzden hiç İngiltere'ye gitmediyseniz, mesela ben böyle yapmıştım. Gayet keyifli oluyor. Hiç İngiltere'ye gitmemiştim. Aktarmayla dedim bari bir gece dolaşayım, etrafa bakayım falan. Bence keyifli yani. Böyle bir imkan varsa faydalanmamak pek makul değil. Çünkü zaten daha ucuza geliyor doğrudan uçmaya göre. Gece de İngiltere'de konaklamak çok uygun fiyat. Yani gidin bir hostelde falan kalın. Dolayısıyla ne yapmış olduk? Bütün transit vize, hemen hemen bütün transit vize noktaları üzerinde vize ihtiyacınız olup olmadığını inceledik. Gördüğümüz üzere hiçbirisinde ihtiyacınız yok gözüküyor. Kanada ve Amerika vizeniz varsa bunları işte ben bayağı araştırdım. Dolayısıyla sizi de aslında iyi bir zaman tasarrufu sağlamış oldum size. Teşekkürler izlediğiniz için.